Neşeli'nin tercihi. Balık Neşeli, adı gibi neşeli bir balıktı. Arkadaşlarıyla oynamayı çok severdi. Hepsiyle çok iyi anlaşırdı. Ancak arkadaşı Bezek hep kendi dediği olsun isterdi. İlla şu oyunu oynayalım, buraya gidelim, bunu yapalım. Arkadaşları dediğini yapmayınca da onlara darılırdı. Pek çok arkadaşı Bezek kendisine küsmesin diye hep onun dediğini yapardı. Zıplamacı oynamaya karar verdiklerinde eğer Bezek istemezse oynamazlardı. Resim yapmak istediklerinde Bezek istemezse yapamazlardı. Şarkı söylemek istediklerinde Bezek karşı çıkarsa söyleyemezlerdi. Balık Neşeli bu duruma çok üzülürdü. Bazen Bezek'in, bazen kendisinin, bazen bir başka arkadaşının istediği yapılsa aslında herkes daha mutlu olacaktı. Neşeli Bezek'e bunu anlatmaya çalışırdı. Ancak Bezek dinlemek istemez, Neşeli'nin yanından ayrılırdı. O ayrılınca diğer arkadaşları da Bezek'in arkasından giderdi. Böyle zamanlarda Neşeli yalnız kaldığı için üzülürdü. Tek başına biraz oynadıktan sonra sıkılır, arkadaşlarının yanına giderdi. Bir gün resim dersinde herkes çiçek resmi çizdi. Balık Bezek, ben çiçeğimi pembeye boyayacağım dedi. Sonra da bütün arkadaşlarına çiçeklerini pembe yapmalarını söyledi. Oysa balık Sevimli çiçeğini çoktan sarıya boyamaya başlamıştı bile. Balık Narin de çiçeğini yeşil yapmak istiyordu. Neşeli ise mavi yapmak istiyordu. Ancak Bezek hepimiz pembe yapalım diye tutturdu. Herkes bunu kabul etti. Çiçeğini sarıya boyamaya başlayan Sevimli bile yeniden çiçek çizip pembeye boyamaya başladı. Bu kadarı da fazlaydı. Neşeli bunu kabul edemezdi. Hayır, ben mavi yapacağım. Bak, hepimizinki pembe olacak. Ayrıca mavi yaparsan seninle konuşmam. Sen bilirsin. Narin, Sevimli, onlar da seninle konuşmayacak. Neşeli kararını çoktan vermişti. Çiçeğini maviye boyayacaktı. Arkadaşlarımın benimle konuşmamasına çok üzülüyorum. Ama istemediğim bir şeyi yapmak beni daha çok üzüyor. Keşke diğer arkadaşlarım da çiçeklerini kendi istedikleri renge boyasalar. Böyle yapınca çok daha mutlu olacaklar, dedi. Çiçeğini güzelce maviye boyadı. Arkadaşları Neşeli'nin çiçeğini çok beğendi. İçten içe hepsi çiçeğini farklı bir renkte boyamak istiyordu. Sevimli sonunda cesaretini topladı. Arkaya koyduğu yarım kalmış sarı çiçeğini boyamaya başladı. Ben de çiçeğimi kendi istediğim renkte yapmak istiyorum, dedi.
Bezek, "Seninle konuşmam" dese de sevimli boyamaya devam etti. Ardından diğer bütün balıklar çiçeklerini istedikleri renklere boyadı. Bezek daha fazla bir şey diyemedi. Neşeli çok mutluydu. Sonunda arkadaşları kendi istediklerini yapma cesaretini göstermişti. Biraz sonra balıklar boyadıkları çiçekleri yan yana koydular. Kimi mavi, kimi sarı, kimi yeşil, rengarenk bir görüntü çıktı ortaya. Bezek de arkadaşlarının mutluluğunu ve rengarenk resimlerin güzelliğini görünce hatasını anladı. O da resmini arkadaşlarının resimlerinin yanına koyup gülümsedi. Farklılıklar ne kadar güzeldi.